Karapınar'daki bilinen obruklardan bir tanesinin yanına gidiyoruz. Bu obruğun ismi Meyil Obruğu. Böyle patika bir yoldan aşağıya doğru devam ediyor. Kemerimi takar mısın dayıcığım? Benimkini, benimkini. İkisini de tak da ötmesin. Sol tarafında çökmeler yaşanmış. Aşağı doğru iniyorum, obruğa doğru. Aslında bu obruklar, bu eski bir obruk tabii ki. Ama yeni oluşan obruklar bu bölgenin sessiz çığlığı diyebiliriz. Çünkü çok fazla yaşanmaya başladı bu şekilde obruklar bu bölgede. Bakın. Büyükçe bir obruk oluşmuş burada. Bu obruğun suyu kurumuş. Çok az bir su var tabanında. Bu demek oluyor ki işte Konya Ovası'ndaki suyun ne kadar çok azaldığını bize gösteriyor. Yani burası da bizim sessiz, bizim topraklarımızın bize yapmış olduğu sessiz çığlıklardan bir tanesidir diyebiliriz. Az önce köpekler şu yukarılarda geziyor. O sebepten buradan çok fazla durmayacağız. Çünkü köpeklerin tilkiyi nasıl parçaladığını gördünüz. Buradan bu şekilde şimdi diğer obruklara doğru devam edelim.